Hepinize merhaba, Oyun Konsol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyordum. on bin kupalı size sürpriz yapacaktım arkadaşlar. Bir baktım oyun hemen bakım molasına girdi arkadaşlar. Bunu da hemen kayıtta aldım, aldım arkadaşlar. Oyun güncellendi. Ben de güncelledim arkadaşlar hemen. Ve arkadaşlar bu tahminim doğrularsa bugün arkadaşlar hata düzeltmeleri, hataları düzeltmişler. Artık Line Line uygulama bağlantısıyla bağlanan arkadaşlarına davet gönderebilir. Starpark girişi hasar hesaplayıcı ile ilgili bir sorun düzeltildi. Aynen arkadaşlar. Hasar hasarı göstermiyordu. Hep sıfırdı. Onu düzeltmişler. Yeni eklenen aksesuarların Edgar'ın aksesuar simgesiyle gösterilmesine neden olan bir sorun düzeltilmiş arkadaşlar. Arka bahçe haritasının en çilçement ile aynı harita düzenine sahip görünmesine neden olan bir sorun düzeltilmiş arkadaşlar. Karanlık taraftarın kostümü kostüm tekliflerinde görünmesine neden olan bir sorun, sorun düzeltilmiş. Karanlık taraf Karanlık korsan temalı görsel efektlerinin eksik olmasına sorun sorun giderildi demiş arkadaşlar. Ee, başka topluluk etkinlerinde yapılan eşleştirmelerde artık toplam kupa miktarı da göz önünde bulunduruyor. Savaşçı kupalarına ek olarak hata düzeltmeleri, bu kadarını okumuş, okudum arkadaşlar. Eskisinde de eskisinin videosunu çekemedim. Yani iki gündür video çekemedim. Şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Ee, Colonel Ruffs, Star Savaşları Uzay Gemisi Albayı ve bir ve o bir köpek, kromatik savaşçı. Bunların hepsi arkadaşlar. Yine ben o şimdi okumak istemiyorum. Şöyle bir gezdiriyorum. Videoyu duraklatıp siz okursunuz arkadaşlar. Şöyle iniyorum. İnince arkadaşlar daha yeni olana geliyorum. Ve arkadaşlar şuradan şöyle geri gelip geri gel. Geri gel. Tamamdır arkadaşlar. Böyle arkadaşlar oyun bakım molasına girdi arkadaşlar. Ee, Yarın Albay Raf'ın gelecek ama iki gün on yedi saat sadece denemesi, deneyebiliriz o Albay Raf'ı, yani tahminim öyle. Ben oyun oynuyorken maçtaydım. on bin kupa olmaya çalışıyordum. Size de hediye yapacaktım on bin kupayı. Bir baktım oyun ekrana bir tane yazı geldi küçük. on beş dakika sonra bakım molasına girecek diye. Ben de çıktım girdim, bir baktım oyun bakım molasına girdi. Şu anda galiba Supercell Albayrağı, Albay Raf'ı kaç günün olduğunu ayarlayıp sonra da oyuna yayacak. Sadece deneyebiliriz ama arkadaşlar böyle kutulardan çıkartma yok. Tek onu Brawl Pass otuzuncu kademeye doğru alacağız. Ama kutulardan da çıkartabiliyor arkadaşlar, merak etmeyin. Yani evet arkadaşlar, tek oyun bakım molasına girdi diye bir tane video atacaktım. Yakın zamanda, yani yarın yine Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar. Aha, tekrar dene çıktı. Tekrar deneye bastım arkadaşlar. Arka planı mı değişti? Yok. Arka planı hala, hala aynı arkadaşlar. Tekrar deneye yine bastım arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar benim bir tane bilgisayarım var. O bozuldu. Onu yakında yaptırıp artık Bandi Cam'da çekeceğiz arkadaşlar. Bandicam nokta com'da. Yani bir tane bilgisayar ekran kaydını alma diye bir tane uygulama var. Onu yükleyip BlueStacks'i de yükleyip Google Play Store'dan nasıl Brawl Stars'ı indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ve, bu, ve bundan sonra belki kameramı da açabilirim arkadaşlar. Bunu tam emin değilim. Ama demiştim ki yüz aboneye özel. yüz abone de açacağım arkadaşlar kameramı. yüz abonede yüzümü görebilirsiniz arkadaşlar. Ha. Hadi ya, açıl abi. Arkadaşlar şu an oyun bakım molasına geldi. Ve bence Laz, Y B J, Berat Ali, yani Brawl Stars oynayanların hepsi bence onu görüp hemen canlı yayın açmışlardır arkadaşlar. Bu videodan sonra onların da canlı yayına gidebilirsiniz ama bir şartım var gitmeniz için arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup bu videoda like atarsanız gide gidebilirsiniz. Hadi abi açıl. Arkadaşlar uzay teması iki gün sonra on yedi saat, iki gün on yedi saat veya on altı saat sonra geliyor. Ve oyun şu anda bakım molasına geldi.
Şu anda kayıt beş dakika oldu. iki dakika veya üç dakika bakım molasının yirmi dakikasındaydık. Sonra üçüncü dakikada arkadaşlar tekrar dene butonu açıldı. Biz hiç durmadan tekrar dene basıyoruz. Çünkü arkadaşlar ben canlı yayın açamıyorum. Şimdiden özür dilerim. Telefonum canlı yayın açmamı kaldırmıyor. Hatalar düzeltilmiş arkadaşlar. Bir tane harita gelebilir. Hadi abi açıl artık. Açıl. Ne olur açıl arkadaşlar. Açılmazsa da arkadaşlar bu videoyu bitirip yarın devam edeceğim arkadaşlar. Yarın sekiz veya dokuzda arkadaşlar videomu çekip yayınlayacağım. Ee, bakayım açılıyor mu? Tekrar dene. Şarjım az kaldı. Tekrar dene. Zaten arkadaşlar o, o onlar yayın başlatmadıysa bu videoyu girip bu videoyu izleyip şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilgi alabilirsiniz. Muhtemelen oyuna Daryl'ın kostümünü, Spike'ın kostümünü ve e, Colette'in kostümünü getiriyorlar. Bir de Albay Raf'ı denemek için onları ayarlıyorlar arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, bu video bitince tam oyun açılmış. Ne güzel olurdu arkadaşlar ya. Değil mi? Açıl abi. Oyun bakım molasına girdi arkadaşlar. Şu anda hala da bakım molasında. Çıkmadı hala arkadaşlar bakım molasından. Arkadaşlar ne olur abone olup like atın kanalıma. Sizin için tek iki gündür video atamadım. Ondan da arkadaşlar çok özür dilerim. Ama tek iki gün atamadım arkadaşlar. İki gün bir şey, telefonum bozulmuştu. Ondan hemen şey yaptık. Hemen geri her şeyi yükledim. Hesabıma da geçiş yaptım arkadaşlar. Hadi abi açıl ya, hadi. Arkadaşlar bu bu videoda açılmazsa arkadaşlar yarınki videoda açılacak arkadaşlar. Yarın dokuz veya sekizde de atamayabilirim.
Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi oyun şu anda bakım molasına girdi. Hatta şuradan da size göstereyim. Arkadaşlar. Abi tıkladım, açıldı mı açıldı arkadaşlar. Zaten abi şu üst yazıyı okursanız okursanız böyle arkadaşlar bakım molası olduğunu anlıyorsunuz zaten. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Eğer arkadaşlar açılmazsa ben yarın yine videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Şunu da bir deneyeyim abi arkadaşlar, belki açılabilir. Bir de şeyin, Albay Raf'ın kostümü geliyor arkadaşlar. Johnny Raf. Şunu gördüğünüz gibi açıldı mı? Açılmadı. Neyse arkadaşlar, yarın devam edeceğiz artık. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Sizi seviyorum. Siz de beni sevin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.